Evet, herkese selamlar. Artık iklim ve hava olaylarına geçebiliriz. Hocam sizdeyiz.
Evet, iklim ve hava hareketleri konusuyla tekrar konumuza devam ediyoruz ve birinci ünitemizi bitirmiş olacağız. Ben hemen giriyorum konuya. İklim ve hava hareketleri deyince, şimdi bizim öncelikle iklim ve hava olayı yani hava hareketi arasında ne gibi farklılıklar var? Bunları bilmemiz lazım. İklimin ne olduğunu daha önceki yıllarda zaten duymuşuzdur. İklim dediğimiz şey nedir aslında? Her bölgenin kendine özgü bir iklimi vardır. Karadeniz iklimi ayrıdır, Akdeniz iklimi ayrıdır, karasal iklimdir vesairedir. Bunlar neye göre belirlenir? Böyle günlük hareketlere göre mi sizce Osman Hocam? Yoksa böyle uzun yıllar boyunca bunlara bakmışlar, öyle mi araştırıp sonuca varmışlar iklim için?
Öyle desek daha güzel olur sanki.
Uzun yıllar, hatta buna 30-35 yıllık da diyoruz. 30-35 yıl bilim insanları araştırma yapıyorlar ve diyorlar ki biz buranın artık iklimini belirledik. Ama hava olayı aynı şey mi? Değil. Hava olayı günlük hava tahminleri, meteorolojilerin tahmin ettiği, işte bugün işte Ankara'da işte kar yağışı bekleniyor diye tahminlerde bulunmasıdır. O zaman bunu özet olarak söylediğimizde iklim uzun yıllar, hava olayı kısa dönemler için, kısa günlük tahminlerde bulunmak için geçerlidir. Bunu söyleyebiliriz. Ve iklimi inceleyen bilim dalı iklim bilimidir. Diğer adı da klimatolojidir. Ve iklim bilimiyle uğraşan, araştırmalar yapan bilim insanları var. Bunlara iklim bilimci, klimatolog diyoruz. Bunları bilelim. Ve sonrasında burada da bakın bir harita üzerinde karasal iklim, Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve diğer iklimler gösterilmiş numaralandırılarak. Bununla işimiz yok, sadece bunların uzun bir zaman sonra haritanın bu şeklini aldığını söylemiş olayım öğrencilerimize. Hava olayında da havada birçok gaz var. Hatta havada en çok %78 oranında azot gazı bulunuyor. Öğrenciler önce şey zannediyor, hocam havada en çok azottan ziyade oksijen gazı yok mu? Hayır, en çok azot gazımız var %78 oranında, sonra %20 oranında oksijen, argon, karbondioksit şeklinde devam ediyor. Bu gazların hepsi birbirine karışıyorlar, bir havayı oluşturuyorlar. Biz de bunu solumuş oluyoruz. Hava olaylarını da yine inceleyen bilim dalı meteorolojidir. Bunu duymuşuzdur haberlerde. Bunlarla uğraşan bilim insanı da meteorologlardır. Bunlar da yine tahminlerde bulunuyorlar. Biz de bu tahminlere göre yola çıkıyoruz, giyeceklerimize karar veriyoruz vesaire. O zaman hava olayı ve iklim arasındaki farkları iyi bilelim. Bildiğimiz takdirde zaten soru kaçırmayacağımızı düşünüyorum. Burada önemli konulardan bir tanesi rüzgar. Rüzgar konusu karşımıza çok çıkıyor ve öğrencilerin en çok karıştırdığı kısım. Ben yine burada size çizerek bir püf nokta vereceğim. Bu püf noktayı anladığımızda buradan da soru kaçırmamış olacağız. Şimdi rüzgar oluşurken mesela ilçelere göre diyor ki şu ilçeden şu ilçeye rüzgar görünecek vesaire diyor. Ona göre yapılırken bir sıcak hava mı var, soğuk hava mı var? Acaba rüzgar ne taraftan ne tarafa esiyor? Onu bilmemiz lazım. Şuradan bakın, sıcaklığın yükselmesiyle hava moleküllerinin hareketleri artar. Artan hareketle moleküller birbirinden uzaklaşır.
Bu nedenle havadaki moleküllerin birbirine temas etmesi sonucu oluşan etki yani hava basıncı azalır. Hava basıncının düşük olduğu yerde alçak basınç alanı vardır. Bu sıcaklığın düşmesiyle de tam tersi gerçekleşiyor. Hava basıncının yüksek olduğu yerde de yüksek hava basıncı vardır. Ve bilmemiz gereken diğer bir nokta, alçak basınç alanında hava kapalıdır, bulutludur, yağışlıdır ama yüksek basınç alanında ise hava açıktır, bulutsuzdur, yağışsızdır. Şimdi buradaki yazılanları ben çiziyorum. Size burada bir aklınızda kalması açısından yine bir şey olarak göstereyim tahtada. Şimdi burada hava oluşurken rüzgarın oluşumu diyorum. Bakın rüzgarın oluşumu önemli. Karşımıza sorularda çıkıyor. Karıştırmamanız için bu şekilde yapacağım. Rüzgar oluşması için yüksek basınç alanından hangi basınç alanına doğru gidiyor Osman Hocam?
Alçak basınç.
Alçak basınç alanına doğru. Bir hava akımı var. Bu hava akımı yatay yönlü olarak gerçekleşiyor. Bu şekilde. Bu yatay hava hareketini gördüğümde buraya ben rüzgarı yapıştırıyorum. Yatay olacak hava hareketim. Dikey değil, bunu da karıştırmayalım. Ve yüksek basınç alanının olduğu yerde soğuk hava vardır. Alçak basınç alanının olduğu yerde de sıcak hava vardır. Yine diyorum ki sıcakta şu cakı şöyle yuvarlak içerisine alıyorum ve alçak diyorum. Öyle aklımda kalıyor. Yani alçak basınç olduğu, havanın olduğu yerde hava kütlesi kesinlikle sıcaktır. Zaten bunu bilirsem yüksek basınç alanında da soğuk hava hareketinin olduğunu biliyorum. Burada yine karşıma çıkan diyor ki yüksek basınç alanında nasıl hava hareketi gözlemlenir? Burada ters bir orantımız var. Yüksek basıncın olduğu yerde alçalıcı hava alçalmak istiyor. Alçalıcı hava hareketi gözlemlenir. Diğerinde ise tam tersi. Alçak havanın olduğu yerde de hava yükselmek istiyor. Burada da ne gözlemleniyor o zaman? Yükselici hava hareketi. Hızlı yazdığım için biraz kötü yazıyorum. Zaten yazım da güzel değil. İdare edin.
Benimkinden gayet iyi hocam.
<laughs> Burada hemen özetliyorum. Rüzgar oluşumu için yatay yönlü bir hava hareketi gerekiyor. Bunun için de yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü bir hava hareketim var. Sıcak hava mı diye soruluyor sorularda. Soğuk hava mı olduğu yerden mi diye. Soğuktan sıcağa esiyor. Yani alçak havanın olduğu yerde cakı parantez içerisine aldım. Dedim ki burada hava sıcak, yüksek basınç alanının olduğu yerde ise hava soğuktur. Soğuktan sıcağa yani yüksekten alçağa doğru esiyor. Mesela ne şekilde çıkıyor karşıma? Diyor ki buranın sıcaklığı işte kaç derece olsun? 50 derece fazla yazdık. Diyelim ki 20 santigrat derece olsun. Buranınki de 10 santigrat derece olsun. İşte bu şekilde esiyor. Ve bazen sorularda diyor ki işte hava sıcaklıkları birbirine eşitse rüzgar eser mi? İki tarafta 10'ar derece ise eser mi sizce hocam? İki tarafta 10 olsa mesela.
Yani esmez gibi ama bilmiyorum. Esebilir mi?
Esmez. Evet, güzel esmez çünkü iki tarafta da aynı sıcaklık varsa o zaman biz niye soğuk havayla sıcak havayı ayırt edelim? Yatay yönlü hava hareketi oluşur diyelim. O zaman
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bir yerde hava sıcaksa soğuyacak, bir yerde hava soğuksa muhakkak sıcak olacak.
aynen öyle. Rüzgar oluşumu da bu şekilde gözlemlenecek. Yani rüzgarla ilgili, rüzgarın oluşumu ile ilgili bilmemiz gereken bunlardır. Bunları iyi bilelim. Bildiğimiz sürece sıkıntı yaşamayız sorularda.
Benim az önce çizdiğim görseli sorularda öğrenciler gözünün önüne getiriyorlar. O şekli çiziyorlar ve hiçbir soru kaçmıyor gerçekten. Bir sıkıntı oluşmuyor. İnşallah o şekilde devam edeceğini de düşünüyorum. Hemen peşine yağış türleri var. Burası da yine biz aslında 5 ve 6. sınıfta bu yağış türlerini gördük. Mesela yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı, sis bunlar birer yağış türüdür. Peki yağış türü nasıl oluşur? Yağış türü oluşması için havanın mesela yoğuşması lazım, kimisinde kırağılaşması lazım. Bunları bilmemiz lazım. Mesela kırağı olayı nasıl gerçekleşir? Hocam sizce kırağı hiç gördünüz mü? Şu görseldekine bakın.
Yani ben sabah kalktığımda etrafa böyle kar yağmış gibi bir şey görüyorum. Ona kırağı deniyor diye biliyorum.
Evet, böyle bir buz kristalleri gibi sanki. Şu görseldeki yaprakların üzerinde falan oluyor.
Evet.
Burada geceleri hava soğur ve havadaki su buharı çiğe dönüşmeden doğrudan donarak kırağı adı verilen buz kristallerine dönüşür. Buna kırağı...
Dönüşemezse çiğ oluyor o zaman, öyle mi hocam?
Evet, aynen. Çiğ de şurada bakın. O çiğ deyince aklıma su damlacıkları geliyor. Yine görselde var. Geceleri hava serinliyor. Havadaki su buharı yoğuşarak ağaç dallarını ve yapraklarının üzerinde çiğ adı verilen işte damlacıkları oluşturuyor. Sadece ağaç yaprakları olmuyor bazen. Su kaynatıldığında tencerede de o damlacıklar yoğuşmayla gözlemleniyor. Duşakabinde yine su damlacıkları, işte banyodaki aynada yine bu havanın yoğuşmasıyla gerçekleşen şeyler. Sis de bir.
O zaman kırağı dediğimiz zamansa ani soğumalar oluyor çiğe göre.
Evet, aynen öyle. Ani şekilde soğumalar olması lazım. Birden maddenin aslında şöyle gaz haldeyken aşırı soğumasıyla birden katı hale geçmesidir. İşte bu kristaller de katı adını almış oluyor.
Anladım.
Burada da gazın sıvıya geçmesi aslında. Gaz haldeyken böyle bir anda sıvıya geçiyor. Buradan da bu şekilde söyleyebiliriz. Sisi zaten biliyoruz. Aslında bunların açıklamaları sorularda şöyle veriyor. Hangi yağış türüdür diye sorabiliyor. Deneme sınavları.
Ha, basit bunlar, evet.
Evet, burası biraz basit. Çok küçük su damlacıklarından oluşur siste ve bu şekilde de gece ve sabah erken saatlerde sonbahar aylarında daha sık görülüyor. Doluyu da biliyoruz yine. Bulutlardaki su damlacıkları bir araya geliyor ve soğuk havanın etkisiyle donuyor. Donan su damlacıkları bir araya gelerek buz toplarını meydana getiriyor. Zaten burada anahtar kelime soruda buz topu oluyor. Öğrenciler hemen o buz topunu gördüklerinde "Aa, bu kesin dolu" diye söylüyorlar. Yağmurla karı da biliyoruz. Yağmur olayı da bulutlar milyonlarca küçük su damlacıklarından oluşuyor ve bu damlacıklar birbirleriyle çarpıştıklarında birleşiyorlar ve büyük damlacıklara dönüşüyorlar. Zamanla bu damlacıklar da büyüyüp ağırlaşıyor ve yağmur olarak yere düşüyorlar. Son olarak da karı da söyleyelim 6 tane yağış türümüzden. Sonuncusu soğuk hava etkisiyle su buharı su kristalleri haline geliyor. Bu kristaller de birleşerek kar taneleri olarak yere iniyor. Burada şöyle soru çıkıyor karşımıza.
Yeryüzüne inenler, bir de gökyüzünde kalanlar olarak. Mesela kar iniyor, değil mi? Yağmur da iniyor. Bu şekilde kırağı da aynı şekilde oluyor. Ama sis yukarıda kalıyor gökyüzünde. Bu şekilde yağış türlerini de söylemiş olduk. Artık söyleyeceklerimiz şurada bir farklar var. İklim ve hava olayı arasında onu söyleriz. Bir de nem kelimesini duymuşuzdur Osman Hocam.
Evet.
Aslında nemi ne şekilde duyduk acaba? Nem.
Aslında yani günlük duyduğum şeyler, tanımını çok bilmiyorum ama nem dediğim şey havadaki sanki su miktarı, gaz halinde bulunan su miktarı mı?
Aynen öyle. Süpersiniz hocam. Aynen o şekilde. Nem dediğimiz aslında evet gerçekten tam tanıma ihtiyaç yok.
Çalışkan bir öğrenciyim.
Bize net şekilde çıkacak. Ben direkt aslında anlatırken konunu kısa bir şekilde anlatıyorum. Sonra diyorum ki karşınıza böyle gelir sorularda falan diye. Nem şöyle, sıcak havanın olduğu yerde nem daha fazladır. Denize yakın olan yerlerde nem daha fazladır. Mesela ben Zonguldak'ta yaşıyorum. Denize çok yakınım ve burada yazın sıcakta gerçekten yapış yapış olunuyor. Denize çok yakın olduğumuz için nem oranı çok yüksek oluyor. Aynı şekilde Akdeniz, Antalya bölgesinde de oluyor. Ankara'da mesela hava çok sıcak oluyor ama deniz yok. Çok fazla da yapış yapış olmuyoruz orada, böyle tenimize dokunduğumuzda onu hissedebiliyoruz. Çok sıcak ve denize yakın olan yerlerde nem oranı fazladır. Sıcaklık arttıkça nem artar. Bunu da söylememiştik. Dipnot olarak söyleyeyim dedim. Bunu da söyledikten sonra şimdi iklim ve hava olayları arasındaki farklar karşımıza sorularda çok çıkıyor. Aslında dersin en başında söylemiştim ama böyle tablo halinde düzenli şekilde gördüğümüzde daha çok aklımızda kalır. Geniş bölgeleri inceliyorsa iklim, dar bölgeleri ve kısa bir sürede inceliyorsa nedir? Hava olayıdır. Bu iklimi inceleyen bilim dalını söyledik, klimatoloji. Hava olayını inceleyen bilim dalı meteorolojidir. İklim bilimiyle uğraşan kimdir?
Klimatolog,
Klimatologdur. Hava olayıyla uğraşan kimdir?
meteorolog,
Meteorolog, değil mi? Uzun süreli 30-35 yıllık hava tahminleri iklim, kısa süreli.
iklim.
Mesela sabah 7 dedi, öğlen olacak dedi, 21.00 akşam tarihli saatlerinde günlük gözlemlerle dedi bu süre değişebilir. Bu da hava olayıdır. Bunu da söyledik. O zaman birinci ünitemizde başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı. Artık öğrencilerimize ve size düşen hocam soru çözmek, yapamadığımız sorular üzerinde konuşmak olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Bana nedense kolay geliyor.
Ben teşekkür ederim.
Umarım hep böyle kolay devam eder.
İnşallah kolay devam edecek. Böyle püf noktaları beraber pekiştirdiğimiz sürece, soru çözdüğümüz sürece olacak.
Teşekkür ederiz. Tamam. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Ne demek?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.